Evet sevgili gençler, 131. sorumuzda devam ediyoruz. X artı 4 bölü x artı 7 küçük 0, x artı 5'in karesi çarpı x artı 9 çarpı 3 eksi x büyük 0 eşitsizlik sistemini sağlayan kaç tam sayı vardır? Klasik bu birinci, yani yaptığımız her şeyi burada uygulayacağız. Bu birinci eşitsizliğimiz, bu da ikinci eşitsizliğimiz olsun arkadaşlar. Kökler önemli. Bu birinci denklemimizin kökleri x eşittir eksi 4, üst tarafı sıfırlayan değer ve paydayı sıfırlayan değer olan x eşittir eksi 7'dir. Buraya geldiğimde ise x eşittir eksi 5, fakat bir detayım var. Üst taraf çift, bakın çift katlı olduğunu unutmayalım. Bunu not etmemiz gerekiyor. Çift katlıdır. Başka ne vardır? X eşittir burayı sıfırlayan değerim var eksi 9. Bir de burayı sıfırlayan değerim var 3. Şimdi bunları sisteme yerleştirelim. En küçük eksi 9. Eksi 9 ile başlarım. Eksi 7 var. Sonra eksi 5 var. Daha sonra bakalım eksi 4 ve eksi 4 ve ne var arkadaşlar? 7 var. Değil mi? Burada da 3 var. Eksi 5 şurada, eksi 4 şurada, 3 ve şurada 7 vardır diyeceğim. Şunları da bir çekelim. Yavaşça çektim. Şimdi birinci ve ikinci eşitsizlik için konuşursam bakın şimdi. Burası birinci eşitsizlik, burası da ikinci eşitsizlik. Biraz uzun sorulmuş bir soru. Dikkatli olacağız sadece. Şunları çekelim bir. Hangisi hangisinin kökü benim için önemli olan şeylerden biri o. Üst tarafta eksi 4 ve eksi 7 değeri kök olduğu için hemen işaret belirliyorum. Pozitife pozitif böldüm pozitif. Bunlar kök değil. Buralara artı koydum. İşaret değişti. Şunlar eksi. İşaret değiştirdim. Bunlar artı. İkincisine gelirsem eksi 5 çift katlı unutmuyoruz arkadaşlar. Eşitlik yok. İçi boş. Eksi 9 tek katlı. 3 tek katlı. İşaret belirliyorum. Artı zaten artı eksi. Bakın burası artı, burası artı. X'in önünde eksi var, burası eksi. Artı ile artının çarpımı artı, eksi ile çarpımı negatif. O zaman burayı negatifle başlatıyorum arkadaşlar. Burası negatif. Şurası nedir? Negatif devam ettim. Burası pozitif. Döndüm. Pozitif. Çift katlı değişmedi. Pozitif. Burası da negatiftir. Şimdi taramamız gereken kısımlara gelirsek. Burası küçük sıfır. O zaman tın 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 şurayı bir alalım değil mi? Burası negatif kısım. Bu tarafta büyük sıfır arkadaşlar. Pozitif olacağı için o zaman şuraları, bunun da şuralarını taramış oluyorum. Kesiştiği noktaya dikkat ederseniz şu nokta bunun kesiştiği nokta oluyor arkadaşlar. Hangi aralık hocam? Eksi 7'ye bakın arkadaşlar, eksi 7'ye ne aralığı? Eksi 4 aralığı değil mi? Şuraya kadar almam gerekiyor. Eksi 4 aralığı diyeceğim. Burada ne var arkadaşlar?
Baktığımız zaman burada eksi 6, bir de ne var? Eksi 5 var. Fakat eksi 5'i alamadığımı fark ettiniz sanırım. Ne için hocam? Eksi 5'i alırsam arkadaşlar burası sıfıra eşit olur ki ben bunu istemiyorum. Benden sıfıra eşit olmasını istemediği için sorumun cevabı sadece eksi 6'dır diyerek B seçeneği bir tane olduğu için cevap olarak gelmiş oluyor.